One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben ben Umutcan. Bugün ee, Dream Soccer iki bin on altıda online maç yapacağız. Ee, kadromuz böyle. Costa, Cuadrado hızlı olduğu için aldım. Vidal'da ee, neydi? Dayanıklılığıyla şeyi. Ya adama bakın arkadaşlar, bir orta sahada her şey var. Görüyorsunuz, her şey var adamda. Ee, biraz or orta oynasak. Şimdi Santrafor Hazard, Cavani falan var. Yedeklerde başka Higuain gelsin. Başka De Rossi'nin yerine De Gea girsin. Hadi De Gea direkt şey yapalım. Ben niye Muslera koyduysam. Oraya da yok. Alexandro'yu koyalım. Al belki şeyler olursa burada değil arkadaşlar. Online maç yapacağız. Şöyle arasın. İnşallah çabuk bulur da. Aynen buldu. Bu formayı giyelim, bu formayı giyelim. Bence bu. Abi adamın takımı da iyi ya. Aynı aynı neredeyse. O da hileli, ben de hileli oynam. Hadi geç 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 çabuk arkadaş, hadi ya. Dur. Heh, tamam. Hazard, Hazard. Ver pasını, tamam. Yok o, o be Messi kaptırır. Kap dediğim an kaptırdı zaten. Helal la, kendi takımın arkadaşına çalım atıyor. Siktir. <laughs> Tövbe tövbe. Ya ama yalnız inşallah adamın yedeklerde şey yoktur ya. Dur çabuk ol. <laughs> Çeliğine gidiyor. Geçmiş olsun kardeş. Ben o yüzden şey aldım. Abi Galatasaray oynuyor. G T S. <laughs> La oğlum kayacaktım ya. Vidal ne yapıyorsun? Cuadrado yetiş. Oğlum bilerek onu orta sahaya koydu. Aha Costa. Costa çok hızlı. Costa çok hızlı. Lan Messi'den hızlı koştun lan. Helal. Ama Bonaventura diye adama sen nasıl kaptırıyorsun ya? Ramos indir. Hadi be. Vidal alamadı. Bale koş. Bale koş. Arkada kayacaklar, vur.
Bale kafaları zaten kötü abi. Ben niye orta açıyorum ya? Çabuk çabuk defans defans. Abi oyuncu niye değiştiriyorum ben? Dur kafam karıştı. Tamam uzaklaştır. Bale ileri oyna. Hazard yetiş. Abi çok geliyorlar ya. Uzaklaştır. Abi yeter ya ana. Ha şimdi kontrata çıkak ananı. Lan yeter. Koş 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 koş. He? Abi Messi vuramıyor ya. Uf, neyse. Bale olsaydı vuracaktım. Ben Bale'a çok iyi atıyorum bu şu köşelerde. Sakin. Abi orta orta açıyor ya. Ben böyle Bale görmedim. Aha aldık, aha aldık, aha aha. Aldık ve gol, işte bu. bir sıfır yapıyoruz arkadaşlar. Messi'nin sayesinde. Messi normalde hiç sevmem ama daha fazla oyuncu yok. Ve De Gea'nın hatası. Yazık oldu. Aynen sana yazık oldu kardeş. Ve maç bitti. Maçın ilk yarısı bitti. Az daha maç bitti diyordum. Oğlum ben de Ronaldo olsaydı var ya yakardım bunları da. Abi şu <laughs> ee, sana yazık oldu kardeş. Berbat. Aynen sen berbatsın. Seni fuck you. Seni fuck you. Vida ne yapıyor kanki? Adamın anasını. Oğlum bir pike yeter lan ana. Ben de kaydım. Ananı satayım. Açıl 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 açıl. Geri zekalı. Sana yazık oldu kardeş. Yazık oldu. Üzüldük. Üzdü. Helal lan Bale. Eee? Oğlum yeter ya. Şöyle vurayım biraz. Messi kadar kötü frikik kullanan var mı? Başlık bu olacak. Messi kadar kötü frikik kullanan var mı? Ben de adamın üstüne yürüyorum abi ya. Hazard Hazard'a karşı. Bu Hazard'ı niye herkes kullanıyor lan? Al bak koş kanki. Sergio Ramos sen yetişir ki insan kanka.
Gerizekalı. Oğlum bu De Gea içti mi lan? İçip şey gelmiş. Sağlık için, yeni rahi için. Thiago Silva hadi adamsın.
Cleared upfield then. There are feeling that he's on. Oh, here's Messi.
Aha yazık oldu diyelim. Yazık oldu. Aynen sana yazık oldu kardeş. Şöyle biraz gene aynı yere oynayalım. Biraz ilerisine. Dere ana a e. Oğlum her yer niye mor? Bunlar niye mor giymiş anasını satayım ya. Kaleci açıl. He?
Shoots.
Bu oyun, bu oyuncu gerçekten kötü oynuyor. Oğlum yüz tane gol kaçırdı. Aa yanlış okudum. Aa, aa, aa. Dur. Vur ileri kanka. Bitti. Bugün bu kadar da arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like, yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay ve tebrikler onuncu ligden yükseldi. Tamam. Şimdi patır patır zıplayabiliriz. Evet arkadaşlar bugün bu kadar da beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like, yorum atmayı unutmayın. Ee, bu arada dün uzun aradır uzun aradı uzun zamandır video gelmiyor. Ee, bunun için bir like patlaması gelirse çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.